Bodrum'da Haluk Elbe Sanat Galerisi'nde altı sanatçının farklı tekniklerle yaptığı resimlerden oluşan bir sergi açıldı.
Sen.
Sanatçılar için bir mekan olan Alan İstanbul Galerisi girişimleri ile sekiz Haziran iki bin on bir'de açılan sergide on beş eser yer alıyor.
Çekmişler herhalde, fotoğrafa mı baktım ben? Bu da fotoğraf.
Sanatseverlerin beğenisine sunulan sergideki eserler Ayşegül Sağbaş, Burcu Perçin, Kezban Arca Batıbeki, Murat Pulat, Ozan Oganer ve Yavuz Tanyel'in imzasını taşıyor.
Çeksene lan, niye bekliyorsun?
Mı çekiyorsunuz?
Billur Tansel tarafından düzenlenen sergide Alan İstanbul'dan koordinatör Aslı Biçer ve Alan İstanbul'un Bodrum koordinatörü Bihter Taşpınar yer alarak ziyaretçilere sergi hakkında bilgi verdi.
Orada metni var. Deniyoruz yani biz de. Biraz zorlandık ama.
on yedi Haziran'a kadar açık kalacak olan sergiyi Bodrumların yanı sıra yerli ve yabancı turistler de ziyaret ediyor. Alan İstanbul Galerisi ile birlikte çalıştıklarını belirten Bihter Taşpınar şunları söyledi.
Ee, Bodrum'a çağdaş sanat getirdik diyebiliriz. <laughs> on üç tane resim yer alıyor şu anda. Ee, konsept Bodrum'un pek alışık olmadığı bir konsept ama biz şimdi hani o potansiyeli görmek istedik. İleriyi bilmememize rağmen denedik. <laughs> Sergi on altı Haziran'a kadar açık. on altısı son günümüz.